Tamam, bence küfür eden erkek. Öyle ulu orta her yerde küfür eden erkek.
Sence?
Küçük yani böyle cılız, böyle incecik. Böyle kalıplı değil de böyle minnak oluyorlar ya onlar.
Sahiplenme duygusu olmayan bir o var. Korumacı olmayan.
Bir de çok kızla samimi olan.
Ve bunu her yerde dile getiren.
En itici erkek tipleri soğudum deyip bırakan erkek.
Bence kesinlikle. İnsanlar ümit verip bırakıyorlar.
Evet. Başka en itici cıvık cıvık konuşanlar. Erkek dediğin ilişkiye yön verecek, her şeye karışır.
Çünkü ben küpelerimi bir erkekle paylaşmak istemiyorum. Tabii her görüşe saygım var.
Hiç düşünmedim inanın. Hiç düşünmedim. Teşekkür
Tip, aynen çok sıkmasını istemem. <laughs> Ya ne bileyim.
Ben sıksın isterim ama çok fazla sıkmasın isterim yani normal.
Aklıma şu an gelmiyor.